Ne güzel görünüyor değil mi? Gece vakti göl daha güzelmiş sanki.
Gündüzünü ben görmedim. Söyle bakalım, gündüz de bu kadar romantik miydi?
Ee, şey... Herkes fark etti mi yoksa sadece sen mi fark ettin?
Eğer herkesten kastın İclal Kozan'sa, evet sanırım anladı.
İclal umurumda değil. Umarım konferansta sizi zor durumda bırakmamışızdır.
Cahit'i biraz zorladınız. Ama esas soru şu. Değdi mi?
Evet. Değdi. Hem de her bir saniyesine. Biz sorunlarımızı konuştuk. Bayağı konuştuk. Yani aslında bunu bir süre gizli tutmak için anlaştık. Ama sen böyle dokundurunca dayanamadım.
Mutlu musun?
Çok, çok mutluyum.
O zaman konuşacak başka bir şey yok.
Şey, var aslında. Bu var.
Yiğit'ciğim ya, acaba biz de bir göl yürüyüşü mü yapsak?
Tamam hadi, hadi.
Hadi.
Ben yani o kadar, o kadar şaşırdım ki bunu görünce. Okuduğunu bile bilmiyordum. Ne bileyim, okuduysan da kaldırıp atmışsındır. Hatırlamıyorsundur diye düşünüyordum.
Aa. Oh. Hiç rahatsız etmesek mi acaba ya? Geri mi dönsek?
Saçmalama.
Ne saçmalama canım? Allah Allah. Bu adam bu kızın ilk aşkı değil mi? Yani tamam, Nur senin peşinde koşuyor olabilir ama bunu da yedeğe alıp almadığını bilemeyiz sonuçta.
Ya sen yürümek istiyor musun, istemiyor musun? Heh, yürüyüş için çıkmadık mı?
Ay Yiğit'ciğim, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin bu sinirlenmelerine ben hiç alınmıyorum artık. Çünkü sinirlendiğinin ben olmadığımı biliyorum yani.
Son on beş, belki de yirmi yıldır yüzümü güldüren tek şey neredeyse bu mektuptu.
Evet, gülünç tabii.
Gülünç demedim. Yüzümü güldüren dedim.
Sen utandın mı? Nur. Gerçekten utanıyorsun.
Ne oldu durdun?
Ger- gerçekten utanıyorum.
Yok bir şey, hadi gidelim hadi.
Hadi ama Nur. Kaç yaşındaydın bunu yazdığında? On.
On iki.
Tamam işte. Çocukça satırlar, çocukça duygular. Utanacak ne var bunda? Hem bak artık büyümüşsün. Hepsini geride bırakmışsın. Üstüme iki tane koca eskitmişsin be.
Buna güldüğüme inanamıyorum. Seni gördüğüm günden beri inan bana şu mektup yüzünden yerin dibine dibine girip durdum.
Beni güldüren şey seni zor durumda bıraktı desene. Bu kadar utanacağını bilseydim mektubu kendime saklardım.
Hayır hayır. Hayır hayır iyi ki saklamamışsın. Yani, yani konuşa konuşa hatta rahatlattın beni. Çocukça yazılmış bir mektup işte. Büyüte büyüte ne hale getirdim ben de. Ee, mesaj geldi, ben bir bakayım. Şey, ne diyordum? Evet evet, iyi oldu mektubu verdiğin. Bak konuştuk, açtım ben de işte. Ben artık içeri gireyim. Esti biraz, üşüdüm sanki biraz. Yarın görüşürüz, olur mu?
Nur.
Efendim?
Mektubu.
Aa, bu senindi değil mi? İyi geceler.
İyi geceler.